Selamünaleyküm arkadaşlar. Elhamdülillah iyiyiz. Herkesin iyi olması için dua ediyoruz. Hayatımızın normale dönmesi için dua ediyoruz. İnşallah hayatımız kısa bir zaman sonra normale dönecek. Bunu umut ediyoruz. Ve bununla ilgili yaptığımız dualarımızı fiili duaya dönüştürebilmek için tedbirlerimizle evimizde oturmaya devam ediyoruz. Evet, bugün çocuklarda din eğitiminde ailenin önemi üzerinde konuşacağız birazcık. Ailenin ehemmiyetine değineceğiz. Ailenin din eğitiminde yüklendiği sorumlulukları keşfetmeye çalışacağız beraberce. Evet, çocuğun fiziksel gelişimi bizim için çok önemli. Çocuğun hani eli ayağı düzgün olsun, sağlıklı olsun deriz. Bir çocuk dünyaya geldiğinde azaları tam mı, sağlıklı mı diye bir sorarız. Ondan sonra kız mı, erkek mi sorusu gelir hemen ardından. Bu bağlamda fiziki gelişimi önemsediğimiz kadar çocuğun ruhi gelişimini ve dini gelişimini de önemsememiz gerekiyor. Bununla ilgili çocuğun zihninde oluşturacağımız dini kavramlar üzerinde konuşmak istiyorum bugün arkadaşlar. Çocuğun zihninde dine ait kavramları oluşturmamız gereken bir süreç. Bu videoyu çekmemin sebeplerinden bir tanesi, dün kuzenim aradı beni. Pınar abla dedi, çocuklar işte Noel Bayramı, Noel Baba, o Hristiyanların bayramı diye açıklamaya çalıştım. Ama bununla ilgili zihinlerinde sorular var. Ne yapmam gerekiyor? Bana yardım eder misin dedi. Ve düşündüm. Geçenlerde de Emir Zahit aynı şekilde Cadılar Bayramı ile ilgili bir şeyler sordu bana. Bunu çizgi filmlerden, bir yerlerden mutlaka duyuyorlar çocuklar. Hani hiç Noel'i duymasın, Noel Baba'yı hiç duymasın diye bir dünyamız yok. Kuzenimin yaptığı açıklama işte o bizim bayramımız değil, Hristiyanların bayramı. Onların peygamberi kim? Onların peygamberi işte İsa peygamber, bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed gibi böyle açıklamalar yaparak çözmeye çalışmış. Dini kavramları, dini isimleri, peygamberleri çocuklara tanıtmamız illaki lazım. Hristiyanlığın bir hak din olduğunu çocuklarımızın da bilmesi lazım. Ama İslam dininin bütün dinlerden sonra gelmiş ve şu an hak olan tek din olduğunu bilmeleri ve belli kavramları zihinlerinde oluşturmaları gerekiyor çocukların. Tabii ki bunu ayrıntılı bir akaid dersi olarak, dinler tarihi olarak dersi olarak vermeyeceğiz çocuklarımıza. Burada eksiğimizi fark etmeye çalıştım ben arkadaşlar. Yeteri kadar kavram, dini kavram çocuğun zihninde oluşmuyorsa Başka kültüre ve başka millete, başka dine ait kavramları zihninde anlamlandırmaya çalışıyor. Çünkü doldurulması gereken bir boşluk var ve benim o boşluğu kendi kültürüme, kendi dinime ait kavramlarla doldurmam gerekiyor. Aslında tam da bunu konuşacağız bugün. Dini kavramları doldururken de buna uygun bir imaj oluşturmam gerekiyor. Nedir bu? Yani benim onu bir davranışla şekillendirmem, ona bir duygu yüklemem gerekiyor ve çocuğun zihninde bir zihinsel şema oluşmasını sağlamam gerekiyor bu bağlamda. Şimdi bunu biraz açmaya çalışacağım sizler için. Örneğin dini kavram dediğimizde nedir dini kavram? Allah, peygamber, bayram, Ramazan bayramı, Kurban bayramı, namaz, oruç, hac, zekat. Bunların hepsi dini kavramlardır. Bir de bunun dışında evrensel değerlerimiz vardır bizim. Sorumluluk, saygı, adalet, çalışkanlık, özveri, yardımlaşma, paylaşma. Bunlar da ve bunun gibi başka değerler de bizim evrensel değerlerimizdir. Şimdi değerlerle ilgili de, dini kavramlarla ilgili de çocuğun zihninde bir kavram haritası oluşturmam gerekiyor. Yani bu kavramları çocuğun duyması ve bunu duymakla kalmayıp bununla ilgili olumlu davranışlar görmesi ve bu davranışları görürken sadece davranış olarak kalmadığını görüp bununla ilgili bir huzur duygusu, olumlu bir duygu yüklemesini de yaptırmış olmamız gerekiyor çocuğumuza. Yani sadece namazla, oruçla olay bitmiyor. Bütün bayramlarımızı, özel gün ve gecelerimizin çocuğun hayatını doldurması gerekiyor. Yani şimdi ben Hristiyanların bayramı diye Noel'i tabii ki kutlamayacağım. Bir yılbaşı ağacı evime zaten almayacağım. Çünkü ben Müslüman bir topluluktayım. Bir Müslümanım ve burada çocuğumun bunun yerine koyacağı bir şeyi yoksa bunu nasıl dolduracağımla ilgili de çocuk benden açıklama bekler. Yani o zaman benim bayramım ne der. O zaman benim çok coşkuyla kutladığım Ramazan bayramımın ve Kurban bayramımın olması gerekiyor. Bugün de hediyeleşmelerimin olması gerekiyor. Kandil günlerimin olması gerekiyor. Merasimlerimin olması gerekiyor. Yani <coughs> doğum günü böyle hani toplu bir doğum günü kutlaması, 4 tane çocuğum var benim de biliyorsunuz. Çocuklarımın hiçbirinde hiçbir zaman yapmadım. Yani hiçbir çocuğumun doğum gününü okulunda bir yerde kutlaması ile ilgili bir girişimde bulunmadım ve bunu istemedim de. Hiçbir doğum gününe çocuklarımın birilerini davet edip bir kutlama yapmadım. Ama o gün benim için özel bir gün. Çocuğum dünyaya gelmiş. O gün ona bir hediye aldım. O gün onun için güzel ikramlar, bugünü konuştuk. Onun hayatının geri kalan kısmının hayırlarla dolması için dua ettiğimi ona gösterdim. Kardeşlerinin hediye almasını sağlamaya çalıştım. Birbirleriyle hani o günü güzel geçirebilmeleri için, iletişimin sağlanmasına vesile olması için Doldurmaya çalıştığım bir gün oldu aynı zamanda. Hani happy birthday'lerle geçen bir doğum günü değil de sen doğduğun için ben sevindim. Tıpkı Peygamberimizin doğum gününü kutlu doğum haftası olarak o ayı hatta toplu olarak kutluyor olmamız, tüm İslam aleminin kutluyor olması gibi bugünün de kutlanabileceğini göstermek. Yani hayatta bir şeyleri ihtiyaçları eğer dinin bütünlüğü içerisinden alıp doldurmazsak başka şeylerle doluyor arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Eğer benim şevkle, zevkle, hediyelerle, yoğun duygularla kutladığım bir Ramazan bayramım, bir kurban bayramım, işte maneviyatla ve huzurla geçirdiğim, sohbetlerle geçirdiğim bir Berat kandilim, bir Mevlid kandilim varsa, bir Kadir Gecem varsa, bir Ramazan ayını muhabbetle geçen bir Ramazan ayını, iftarları, sahurlarıyla evin içine bereket dolduran bir Ramazan ayını bekliyorsa çocuklar, o zaman onun Batı kültürüne ait olan bir bayramı, bir günü hayatına dahil etme ihtiyacı olmaz. Önce benim kendi dinime ve kültürüme ait olan bütün değerleri çocuğun zihninde kavramlarını doğru bir şekilde oturtmam lazım. Her dini ve milli kavramı çocuğun zihninde oturtmam gerekiyor. Öncelikle birinci yapmamız gereken bu arkadaşlar. Yani bu nedir? Mesela Allah Allah diyoruz hep. Peygamberimizden bahsediyoruz. Allah'ımızı ve peygamberimizi anarken çocuğun Allah kavramını zihninde bir korkuyla eşleştirmemesi gerekiyor. Bakın yine olumsuzdan başlayarak zihnimizde doğruyu oluşturmaya çalışıyoruz. Yani Allah bir kavram oluşturuyorum. Allah diyorum. Çocuğun zihninde Allah'ı bir tanıtmam gerekiyor. Tüm mülkün sahibi, bana ikramlar veren, bakın ilk Alak suresinde Allah'ımız kendini bize nasıl tanıtıyor? İkram eden olarak tanıtıyor. O zaman benim Allah'ın bana ikram ettikleriyle çocuğuma Allah'ı tanıtmam gerektiği öğretiliyor. Elmayı yaratan, kuşu yaratan, kelebeği yaratan, insanları yaratan, hayvanları, doğayı yaratan, her şeyi yaratan, en büyük, en güçlü Allah'ımız. Elhamdülillah. Allahu Ekber ve Elhamdülillah lafzıyla birleşmiş bir Allah kavramı oluşturuyorum zihnimde. Ve o şemanın içini öyle bir dolduruyorum ki her şey ona bağlı, en büyük, en güçlü, öyle bir kudret, öyle bir güç, öyle bir büyüklük var ki benim burada hani o büyüklüğe sığındığımda hissettiğim huzuru yansıtmam gerekiyor.
Bu çok önemli bir kere. Peygamberimiz ve bütün peygamberler, peygamberleri tanımak, peygamberlerin hayatındaki o güzelliklerle çocuklarımızı tanıştırmak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem karıncaları çok severmiş biliyor musun diye zaman zaman çocuklarımıza vurgu yapmak. Ağaçları, çiçekleri, böcekleri, onlara nasıl davrandığını, insanların barış ve huzur içerisinde olabilmesi için Peygamberimizin davasını nasıl bir sahiplenmeyle ve arkadaşlarıyla nasıl dünyanın dört bir tarafına yaydıklarını çocuklarımıza küçük küçük anlatabiliriz. O bir kahramandı. Etrafında onu çok seven insanlar vardı. Peygamberimiz çocuklara himaye ederdi, çocuklara sahip çıkardı. Kimsesizlerin babasıydı. Hiç kimse onun yanında aç kalmazdı. Herkese ikram ederdi. O kadar merhametli, şefkatli, o kadar güzel bir insandı ki mis gibi kokardı. Çok yumuşak sözlüydü. Hiç sesini yükseltmezdi. Tane tane konuşurdu. Adımları yavaş ve sağlamdı. Bakın bir lider imajı. Peygamberini çok seven bir anne çocuğun zihninde bir peygamber kavramı oluşturuyor ve annenin ona muhabbetini, sevgisini görüyor ve artık Noel Baba'nın dolduracağı hiçbir yer kalmıyor. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ona hayran bir çocuk. Neden hayran? Çünkü annesi ona hayran. Onun davranışlarını yaptığında çok mutlu bir anne görüyor. Demek ki benim ebeveyn olarak çocuğuma göstermem gereken bu. Bakın bu öğretmenlerin yapabileceği bir şey değil. Çünkü bu şemalar, bu kavramlar 4 yaşına kadar büyük bir çoğunlukla çocuğun zihninde oluşuyor arkadaşlar. O yüzden bu bizim çocuklarımıza karşı sorumluluğumuz. Benim en küçük Emir Zahit oğlumu tanıyorsunuz zaten. Onun bir büyüğü 11 yaşında Yusuf Eren. Hafızlık yapıyor Yusuf Eren burada proje bir okulda. Çok zor hafızlık yapıyor. Yani ona gerçekten hayranım. Çünkü o kadar azimle çalışıyor ki hani bazı insanlar vardır hafızlık yapar yani böyle 10 dakikada sayfayı ezberler. Eren bütün gün ezber yapmakla uğraşıyor. Gerçekten çok zorlanıyor. Ama çok istiyor. Demek ki ona hani böyle arada böyle yapmasıyla ilgili hani 11 yaşında çocuk sonuçta boşta kalmak istediği, oyun oynamak istediği, o da bilgisayar oyunu oynamak istiyor. Başka şeylerle meşgul olmak istediği zaman dilimleri oluyor. Bu bağlamda çatışmalarımız da oluyor evin içinde zaman zaman. Ama tüm bunlara rağmen dün Emir Zahit eline Kur'an-ı Kerim'i aldı. Ben de Eren abim gibi hafız olacağım dedi bakın.
Bir kavram var. Hafızlık kavramı, dine ait bir kavram ve bu kavram Emir Zahid'e bir davranışla aktarılmış ve o davranış onda olumluya dönüşmüş. Ben de Eren abim gibi hafız olmak istiyorum diyebilmesi 4 yaşındaki bir çocuğun, demek ki Eren abisi çok zorlansa da onunla ilgili o olumlu duyguyu kardeşine hissettirmiş demek. Evin içindeki o kadar zorlanılmasına ve sürekli Eren hadi ezberimizi yapalım, ezberimizi dinleyelim söylemlerine rağmen o oradan bir olumlu duygu almış. Demek ki doğru gidiyoruz dedim kendi kendime ve çok mutlu oldum. Rahleyi koyup hadi anne bana da okut, hadi anne bana da öğret demesi beni çok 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 mutlu etti. İşte bahsettiğim şey bu arkadaşlar. Kurban Bayramımız, Ramazan aylarımız bizim için çok kıymetli. Kandil gecelerimiz, cuma günlerimiz, bizim o kadar kıymetli günlerimiz var ki her cumamız bizim için bayram. Cumamız mübarek olsun diyoruz değil mi? Senemizin içerisinde 2 tane önemli bayramımız var. Özel günlerimiz var Ramazan ayımızın içerisinde bir ay boyunca Ramazanımız var bakın. Eskiden Osmanlı döneminde çocuklar Ramazan gelse de biz Ramazan'da bir rahatlasak derlermiş böyle. Çünkü Ramazan böyle merhametin arttığı, paylaşımların arttığı, Hacivat Karagözlerle güzel gösterilerin arttığı bir gün olarak karşılarına çıkıyordu. Bu bağlamda dini kavramların, bakın bu çok önemli. Allah, peygamber, namaz, oruç, hac, zekat gibi dini kavramların çocuğun zihninde oluşması, bir anlam oluşması, bununla ilgili bir davranış görmesi, bununla ilgili bir duygu hissetmesi çok önemli. Ben Müslümanım ve benim çocuğum da İslam dini üzere büyümesi gerekiyor. Bir Hristiyan kültürüyle, Avrupa kültürüyle büyümemesi gerekiyor. Benim toplumumun geleneklerinin, değerlerinin çocuğumun zihninde oluşması için bununla ilgili olumlu davranışları görmesi ve olumlu duyguları hissetmesi gerekiyor. İşte bu dini kavramlarla ilgili oluşturduğum imaj demek arkadaşlar. Bundan sonra ne oluyor? Zihinsel bir şema oluşmuş oluyor çocuğun zihninde. İşte ben bu döneme erken çocuklukta kritik dönem diyorum arkadaşlar. Yani ben diyorum derken bu zaten kritik dönem. Ben diyorum anlamında da söylemiyorum bunu. Kritik dönem ne demektir kritik dönem? Kritik dönem çocuğun zihninde hani bu bahsettiğimiz olumlu değil de olumsuzluklar oluştuğunda değişmesi çok zor olan, hani kalıcı izlerin olduğu, çok kuvvetli bir durumdan söz ediyoruz burada. O yönüyle okul öncesinde din eğitimi ailede çok önemli. Kavramların oluşması için, olumlu oluşması için, olumlu duyguyla aktarılması için ailelerin mutlaka bir farkındalık oluşturmaları gerekiyor. Kavramları oluşturması gerekiyor zihninde öncelikle anne babanın evde konuşacağı ve çocuğuna aktaracağı kavramları oluşturması gerekiyor. İşte bu hafta bu kavramları doğru duygularla, doğru davranışlarla çocuğuma aktaracağım demesi gerekiyor. Nedir mesela o haftanın kavramı? 3 tane kavram seçtin. Namaz, tesbih, Kur'an-ı Kerim. Bu üç kavramı çocuğa doğru davranışlarla ve doğru duygularla zihninde oluşmasını sağlıyorsun. Çocuğun 1 yaşında, 2 yaşında, daha yeni doğdu küçücük bir bebek hiç fark etmez. Sen bununla ilgili olumlu duyguları ona göndermeye başla. Nerede olursan ol, yani 7 yaşına gelmiş olsa da olumlu duyguları göndermeye başla. Sonraki hafta bir üç kavram daha ekle buna. Zekat, çalışkanlık, hac, hacca ait terimler. Yani dini terimler sözlüğü diye Diyanet İşleri Başkanlığı'na ait bir sözlük var. Çocuklara göre dini terimler sözlüğü, kavram haritası ya da ismine bakarım daha sonra, yorumlara da yazabilirim inşallah. Bu bağlamda kullanabileceğimiz çok fazla kaynak eserler var zaten. Bunlardan inşallah faydalanarak çocuklarımızın dini kavramları zihinlerinde doğru şekilde anlamlandırmalarını sağlıyoruz ve bu anlamlandırmada mutlaka olumlu bir davranış görmelerini ve olumlu bir duyguyla aktarılmasını istiyoruz. Korku duygusunun okul öncesinde din eğitiminde asla yerinin olmadığını hepimiz artık biliyoruz arkadaşlar. Sevgi, güven temelli bir zihinsel şema oluşturmamız gerekiyor çocuklarımız için. Evet, bu bağlamda ailenin rolü çok çok önemliydi. Çocuğun anneyle güvenli bağlanması çok çok değerliydi. İnşallah çocuklarımızın anneleriyle, aileleriyle güvenli bağlanması tam olsun ve bu bağlanmanın asıl kıymetli olan basamağına çıkmış olsun çocuklarımız. Bu da Allah ile bağlanması, Allah ile bağını fark edip Allah ile iletişim kurması anlamına geliyor. Evet arkadaşlar, bugün aktaracaklarım bunlardan ibaret. Faydalı olmasını temenni ediyorum. Bütün hastalıkların bizden uzak olmasını, kötülüklerden muhafaza olmayı diliyorum inşallah. Çocuklarımızla dua etmeyi, dualarımızın kabul olacağı, Allah ile iletişim kurmanın kıymetini hissedeceği zaman dilimleri geçirmeyi diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.